Aga bir şey değil mi?
Anlıyorum aslan kardeşim.
Biz direkt öleceğiz.
Hani oh my god.
Şu ev mi bu?
Büyük ev, büyük ev, büyük ev, büyük ev.
Bu eve, bu eve, bu eve.
Büyük ev.
Bu eve.
Direkt. Kapak at, iki kişi de oraya iniyor. 4, 3 kişi pardon. Ananı sikeyim.
Yeni oyun çıkmış.
Ananı avratlarını.
Öldük. Adam üstü indi. Öldük galiba ama olsun. Sonuna kadar savaşın.
Sıkıntı yok. Uzi'yi aldım.
Silah yok. Silah salın bana. Silah salın.
Yukarıda, yukarıda. Oğlum yukarıda.
Olsun.
Aga çıkalım hep beraber yukarıya.
Dur. Burada. Pusuyorlar. Pusuyor, pusuyor. Dur bombam var, dur. Dur.
Tolga.
Sana çıkma dedim.
Bomba var. Can basın biriniz.
Üçünü de aldım, üçünü de.
Can bas.
Ayak sesi var. Pusuyorum aga.
Can bas Necati.
Tolga yukarı gel Tolga.
VS gelsin yiyorsa yazmış.
Abidin. Abidin.
Hadi.
Ne?
Gel.
VS gelsin yiyorsa yazmış.
Onu da koyarım, hiç sıkıntı yok. Ben 3 kişi yatırdım buraya.
Hadi hadi hadi.
Dur.
Tolga hadi Tolga.
Tolgay.
Tolga git, ben reload atıyor, git.
Bir şey diyen nereye atlayalım? Shelter atlıyoruz mu?
Toki yapalım, Toki.
Shelter, shelter.
Aga Toki yapalım, shelter. Ha oradaki buzdağına mı?
Elite aynen burada atlarız.
Tolga tek kalacak.
Tamam gidelim.
Tolga ölüp gelir oğlum. En kötü kalsın.
Buraya mı attık nereye?
Aynen aynen, insert'e sarı işareti.
İşte görün den botları.
4 kişi vurdum ben. Sen kaç kişi vurdun?
5.
Oğlum bölgedeki oyuncu sayısı 5 diyor lan.
La adam yanımdaymış.
Ana. Abi 5 demeye kalmadı.
9 oldu ya bölgedeki oyuncu.
Ayak sesi var, 9 oldu.
Abo.
Necat sen ne? Ah!
Aga saklandım ben. Hep nazar bunlar ya. Oğlum ben bu kadar adam buraya gelmemiştir diye düşünüyorum. <laughs> Hadi gel kurtar beni.
Necat sen neredesin? Ne oluyor lan?
Kurtar beni Adil.
Halil. Gel beni kurtar Halil.
Dur.
Şuradan gel. Arka taraf evin arkasından gel. Evin arkasına kaçtım.
Adil beni kurtarın.
Ben takıma karşı tek kaldım bu arada bir tane.
Hadi arka tarafındayım aga bak.
Aga bırak arka takımını, 2 kişiler.
Lan gel buraya gel. Bırak adamı gel.
Gel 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 gel. Bak, bak.
Necati gittim be.
Gitmedim abi gitmedim. Lan gel lan gel. Aslanım benim 3 seviye kasla geliyor. Nerede görsem tanırım. Tut.
Ejderha kan ne?
Bırak.
Abi de.
Arka Necati.
Gördüm aga öldüm.
Ejderha kan ne oğlum?
Geldi ya.
Ulan be. Aga bizi kim kaldıracak?
Bilmiyorum. Tolga.
Abidin sen kaldı.
Ben de öldüm oğlum.
Siktir git.
Tolga. Aga git bizi kaldır bırak.
Nereden nasıl olacak o?
Çık buradan çık. Hemen git. Zamanla azalıyor. Sağa dön, sağa dön. Sağa dön. Ha bak sola yap, sol yap şimdi. Ha bak gördün mü yeşili?
Gördüm gördüm.
Oraya gideceksin, çabuk git.
Arap.
Sen bir alandan çık. Sana şey verir, araba verir zaten. Ayı mayı aslan bir şeyler verir. Tolga gitsene, niye iniyor?
Tolga ne yapıyorsun? Ya alışverişin içinde ha.
Lan bu değil.
Lan bu değil mi ben?
Gerizekalı ya.
Metre de yazıyor üstünde, onu da görmüyor.
<laughs>
Neyi? Zıpla zıpla geçiyorlar.
Salak çocuk. Ay bir insan hiç mi arkadaşını çağırmaz amına koyayım?
<laughs> Şimdi üçümüz birden iniyoruz.
Köpek sesi. Vay yapıyor. Ara bakalım. Thanks kral.
Aga Ferry Pier'e gidelim ama yetişemeyiz.
Yetiştik bile.
Yetişemeyiz. 600 metre diyor, biz 450 metreden indik.
İn direkt ya. Araba geldi lan, araba geldi.
İner inmez arabam geldi.
Ay ananı.
Oğlum ben sizden çok uzağım.
Lan öldürün şunu, arabanın içinde, arabanın içinde lan. Lan arabanın içinde ne yapıyorsun Tolga?
Dur dur kaçsın.
Lan tekli mermi de amına koyayım.
Lan tutun beni, tutun. Lan abidin buraya gel.
Eğime bak.
Tutun amına koyayım, tutun diyorum. Yarak var bugün, yarak var. Ne oluyor anlamadım.
Lan silah teklide kalmış.
Bot gibi adam önünden gidip tık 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 yapıyor adama.
Silah.
Vurmadın mı?
Vurdunuz mu adamı peki? Nereye vuruyor lan?
Silah teklide kalmış. Heyecanlandım a**ık gibi bağırıyorsunuz ya.
Ya siktir senin ben o heyecanını
Neye heyecanlanıyor? Sanki turnuvadayız.
Vallahi
Bağırıyorsunuz. Teklide kalmış kardeşim. Gene vuramazdım ha.
Tam arkasından giderken tara.
Taramadım önünü kapatmış.
Tamam.
Taradım da şey korudu. Demir korudu araban.
Siktir git ya, siktir git.
Araban demiri korudu kardeş.
Sen oynamayı bilmiyorsun abi.
Eğimim yok değil miydi?
Ya eğimim yok demiyor. Ben...
Beni alın beni.
Ananın amına sok o pompalı.
Gene
Ya ama ya.
Adam iyi oynadı kardeşim.
Sen kardeşim agalarını kurtarmak için alan dışına çıktı bir de.
Ben öldüm ki Halil nereye geleyim?
Rak kapalı gibi oldu.
Dön dön aga dön dön dön. Biz öldük dön.
Nerede aga bunlar?
Oradalar ikisi de. Lan yarak kafalı K iki tane ya.
Orada bir tane bak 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 bak.
Halil adamları küçümseme ya.
Aga P90 varmış o.
Kapattım aga, ölmek için kapattım.
Bari
Georgopol yapalım mı?
Ya yapalım hadi.
İndim.
Ya.
Hep de böyle şey. Dağılın o zaman, iki kişi buraya gitsin.
Ortadaki konteyner benim.
Buraya ben gittim.
Abi orası benim de. Neyse önündeki konteyner benim. <laughs> Aga Tolga sen de bir geliyor.
Tamam.
hangar benim.
Adam dolu.
Al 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 al.
Lan Tolga mal mısın? Niye silah şeyini aldın bana bıraktın?
Al.
<laughs>
Silah var bak burada.
Adam var. Aa!
Adam ben.
Hocam yavaş, düşmanın mıyız?
Bizden kim vermiyor ya? Abidin mi?
Allah ya bizden mermi yiyen yiyene.
Abidin'e gidin, Abidin'e.
Ben düşürdüm.
Şimdi işaret bir şeyi ver boyun bana.
Harbi mi? At aslan kardeşim burada araba alalım bir tane.
Buraya bir gelin bir.
Benim leşim gelmedi.
Ha şurada.
Benim leşimi çaldın kesin.
Tam şu taşın arkasında.
Sıkın onu barındırmayın. Adam sıkıyor Abidin.
Ben gördüm adamı.
Buraya gel, buraya gel Abidin, buraya gel lan.
Ya da arkanda.
Arkada da mı adam var?
Arkada da var iki kişi.
Değil oğlum.
Halil bende ne sis var ne içecek var.
Abi her yerimizdeler, her yerimizdeler.
Ne yelek kaldı ne can ya.
Dur bir.
Allah Allah. Aga bizde niye adam gibi ya? George Apple'a bir daha atlayalım.
Can olan var mıydı orada?
Aga bizim arkamız çok dolu ve çok sıkıntı.
Can da yok, o da yok.
Aga şurada soldalar.
İşaret atar mısın bize kardeşim?
Arkadaşına gidiyor.
Vurdum ben.
Uf, evet aga. İki baygın verdim ben oraya da. Şurada hatta. Mamut'a binin, rushlarsak alırız biz bunları.
Darlıyorum. Darlıyorum bak kıstırdık aga.
Mamut'u getirsin biri.
Kıstırdım lan
Aha vurduk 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 vurduk.
kıstırdık aga adamları. Öldüler tamam. Nasıl ama nasıl?
Necati bunlarda bir loot vardır aga. Necati 8x neredeydi?
Lan yok aga şaka yapıyorum ya. Oraya gidin diye dedim.
Hadi can ver.
Tolga gel.
Amına koyacağım şimdi.
Gel.
Hani sanki çok bir loot varmış gibi adamlar. Benim Abidin.
Hadi al.
Yapıştır.
Abi bizimki 4x4 gibi çeker burayı.
Soku.
Bismillah. Hey maşallah be. Maşallah dediğimiz iki gün yaşamıyor amına koyayım.
Oğlum şu kim lan? İsmi parladı araba.
Aga bir alışveriş yerine gidelim.
Boynuzu takıldı yoksa çıkardı oradan oraya da.
Alışveriş yeri nerede vardır?
Hay.
Şu sağdaki alışveriş yerine gidelim. Burası daha ucuz.
Adam var yanında.
Aha oğlum arkada adam varmış lan.
Bırak ya bırak. Devam et devam et.
Vur lan vur şunu vur.
Bot lan o.
Tamam.
Devam et devam et. Sol yap, şu canlandırma yerinde kesinlikle adam var. Solda.
Kaldırması var.
Bitir. Bir şey diyeyim mi? Bu adam aşırı iyi oynuyordu.
İnin lan. Yolculuk buraya kadar. Aha. Aha. Çatışma var.
Famas almış famas.
Çatışma var çatışma.
Durun bomba atayım içeriye de.
Hayır hayır bekle, atma. Atma, ses etme.
Çekil kafana düştü Halil bomba.
Atmayın oğlum atmayın. Bizim geldiğimizi belli etmeyin lan.
Bomba kafana düştü Halil.
Ya dedik ha.
Belli olmadı ki geldiğimiz.
Aynen hiç belli olmaz.
Yatırdım. Bu adam pusmuştu burada.
Pusi.
Ananı sikeyim, P90 var adamda.
Susturuculu.
Gördüm.
Ben de gelin.
İşaret işaret.
Ben işaret fişeğini sallıyorum.
Salla aga bunu.
Ama burada araba geliyor.
Burada sallama.
Araba gelsin daha iyi işte.
Salla tamam. Oğlum adamlar tepeye geçiyorlar ha.
Evet.
Hadi ben tepeye çıkıyorum.
Çık aga.
Beni kim koruyacak?
Evet.
Kaldırma yok oğlum, ciddi söylüyorum bak ha.
Oğlum benim çantamda ne var?
Arkamdan birisi gelsin.
Dört.
Necati sen ne yaptın aga orada?
Abi adam var burada iki tane.
Sen bırak oradaki adamı, gel araba gelecek, gel bizim. Bizim araba gelecek, gel ben seni almaya geldim.
Adam var aga burada adam. Geliyor aga bak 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 bak. Çok güzel kaldırması var Arap.
O araba öldü sabahtan beri adam vuruyor.
Hadi bekle gel.
Arap sağlam.
Şurada.
Gel gel gel.
Ben nesirim lan o?
Nerede aga?
Şurada sahil sörtünde.
Ayakta mı yatıyor mu?
Tolga ayağa kalk, adam sana vuruyor tek tek. Neco tut beni.
Gel şöyle.
Lan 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 sağımız Tolga.
Onu sikeyim.
Gelsene şuraya biri. Şunu vur.
Ben şuradaki adama bakayım.
Geldi Neco geldi.
Tamam vur. Gösterme adam da orada.
Hay
Of. Of. <laughs>
Ya Abidin gel diyorum aga. Tolga da yere yatmış sürünüyor.
Ya sen ne yarrağımı yiyorsun orada Tolga?
Tamam yandan vurdular.
Arkadaki adamı vurayım ben.
Arkada pusayım kardeşim yatarak.